Merhaba sevgili izleyiciler, baştan sona sağlık haberlerinde bugün size propolisin faydalarından bahsedeceğiz. Şu an elimde gördüğünüz propolis toplama düzeni kovanlara yerleştiriliyor. Böylece elde edilen propolis hem bağışıklık sistemini güçlendiriyor hem de oldukça yüksek oranda antioksidan özelliğe sahip.
Gördüğünüz gibi elimdeki kovandan yeni toplanmış ham propolis. E, arılar kovanda petek gözlerinin içini bu ağaçlardan topladıkları propolis adı verilen reçinemsi maddeyle kaplıyorlar. Üzerine kendi yavrularını bırakıyorlar, gıdalarını bırakıyorlar. Kovanı propolisle steril ediyorlar.
Propolis doğadaki en güçlü doğal antioksidan olma özelliğini de taşıyor.
İstanbul Teknik Üniversitesi Gıda Mühendisliği bölümünde yaptığımız bir araştırmada bütün meyve sebzeleri ve ayrıca propolisi fenolik flavonoid bileşenler ve toplam antioksidan kapasite açısından değerlendirdik. Bu çalışmada ortaya çıktı ki propolis nardan fenolik flavonoidler açısından seksen kat daha güçlü.
Vücudun propolisi sindirebilmesi için ham halinin işlenmesi gerekiyor.
Değerli fenolik flavonoidler tamamen bal mumuna tutunmuş durumda ve bal mumunu vücudumuz sindiremediği için bağırsaklardan direkt atılıyor. Ama damla haline getirdiğimizde mesela bu elimdeki yüzde on oranında saf propolis içeren damla formu. Bakın gördüğünüz gibi fenolikleri elde edebiliyoruz. Bal mumundan tamamen kurtuluyoruz. Berrak bir özüt elde edebiliyoruz. Bu şekliyle vücudumuz sindirebiliyor. En az yüzde on oranında saf Anadolu propolisi içeren bir özütten günde en az yirmi damla tüketmek lazım.
Gerçek ve doğru propolisi ayırt ederken dikkat edilmesi gereken birkaç önemli nokta bulunuyor.
Anadolu propolisi bakın ham hali kahverengi. Özütlendiğinde de tabii ki kahverengi olarak damlayı elde edebiliyoruz. Bunu suya damlattığımızda suyun rengini sarı yapıyor ama kendi rengi sarı değil. İçerisinde bal mumu olmamalı, bulanık olmamalı, böyle berrak olmalı. Ve yine her mililitresinde en az yüzde on oranında saf Anadolu propolisi içeren özütün antioksidan kapasitesi de minimum yüz yirmi miligram olmalı.
Propolisin insan sağlığına da oldukça fazla faydası bulunuyor.
Karaciğer koruyucu özelliği var. Ve artı olarak antikanserojen etkisi çok güçlü. Bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Vücutta antikor üretimini arttırıyor. Mesela şimdi koronavirüs aşısı olan kişiler vücutlarındaki antikor seviyesini yüksek seviyede tutmak için düzenli propolis tüketirlerse bunun yararı olacaktır.
Propolisi düzenli şekilde kullanmak vücuttaki etkisini göstermesi açısından oldukça önemli.
Ağız içi uçuk, aft ve yaraların tedavisinde, yara yanıkların tedavisinde, sedef egzamanın tedavisinde destekleyici olarak kullanıldığına dair yayınlar var. Çok çeşitli kanser türlerinde tümörlerin küçülmesini sağlarken sağlıklı dokuya zarar vermediği Ve kemoterapinin ve radyoterapinin de etkinliğini arttırdığı ve üstelik yan etkilerini azalttığı. Mesela kemoterapi alan hastalarda biliyorsunuz ağız içinde çok fazla yaralar oluşur. Propolisin düzenli kullanımının burada kemoterapinin yan etkisi olarak ortaya çıkan bu yaraların oluşumunu azalttığı, oluşmuşsa da iyileşmesini kolaylaştırdığı gösterilmiş.
Propolis diş ve diş hastalıklarının iyileşme sürecine de destek oluyor.
Hem diş etinin dokusunu iyileştiriyor hem de çürüklerin oluşumunu azaltırken oluşmuş çürüklerin tedavisinde destekleyici özelliği var.
Astım, alerjik astım, bronşit ve bronşiolit gibi hastalıkların tedavisine de yardımcı oluyor.
Sık sık üst solunum yolu enfeksiyonu, boğaz enfeksiyonu, kulak, burun, boğaz, alt solunum yolu bronşit, bronşiolit enfeksiyonu geçiren çocuk ve yetişkinlerde düzenli olarak propolisin beslenmeye dahil edilmesinin bu hastalıkların tekrarlama sıklığını ciddi şekilde azalttığı ve yine hastalıkların da süresini ve sıklığını ve şiddetini azalttığı bilimsel çalışmalarda gösterilmiş.
Propolisin çocuk sağlığı üzerindeki etkisini ölçmek için Belgrad Üniversitesi'nde iki bin yirmi yılında elli beş çocuk üzerinde bir çalışma yapıldı.
Geniz eti büyümesi nedeniyle sık sık üst solunum yolu enfeksiyonu geçiren çocuklarda yapılmış. Bu çocuklarda bir gruba düzenli olarak beslenmesine propolis eklemişler. Diğer bir gruba eklememişler. Görmüşler ki propolis alan grup çok daha çabuk iyileşiyor.
Karadeniz Teknik Üniversitesi tarafından ülkemizde bulunan propolisin koronavirüse etkisi üzerine bir araştırma yapılmış.
Propolis yeni tip koronavirüsün hücre içindeki enzimlere bağlanmasını engelleyebiliyor ve hücre içerisinde çoğalmasını engelleyebiliyor. Üstelik de bu Anadolu propolisiyle ispatlanmış oldu.